Merhabalar, Sağlıkla Gülümse'ye hepiniz hoş geldiniz. Tüm izleyicilerimize sevgiler, selamlar göndererek başlıyoruz programımıza. Bugün diş hekimliğinde doğru bilinen yanlışları konuşacağız. Çok değerli bir meslektaşımla beraber. Pek çok farklı konuyla ilgili halk arasında bize çokça sorulan bazı sorulara doğru bilinen pek çok yanlışa cevap vermeye çalışacağız. Mesela gereksiz antibiyotik kullanımı, mesela ağız kokusu, diş beyazlatma ajanlarının yanlış kullanımı gibi pek çok farklı konuda böyle hap şeklinde sizlere kısa kısa bilgiler vermeye çalışacağız. Değerli meslektaşım Doktor Hülya Polater'le beraber. Hülya Hocam hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkürler. Ben de iyiyim. Hülya Hocam şimdi birer hekim olarak bizlere çok fazla böyle farklı farklı sorular geliyor. Doğru bilinen yanlışlar çok sık karşılaşıyoruz.
Evet.
Bazen bunları da kırmak çok zor oluyor. Yani bunu halkın bilinç seviyesinden sıyırmamız çok zor oluyor. O yüzden tek tek onları konuşacağız. Siz de bulmuşken ben özellikle bunları konuşmak istedim.
Tamam, tamam. Bence de çok iyi.
Ama öncelikle istiyorum ki bir kendinizi tanıtabilir misiniz? Meslek hayatınızdan bahsedebilir misiniz bizlere? Neler yapıyorsunuz?
Ben 1982 yılında liseyi bitirdikten sonra Diş Hekimliği Fakültesini kazandım. İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini kazanarak 5 yıl öğretim hayatımı tamamladım. Daha sonra aynı fakültenin periodontoloji anabilim dalında doktora eğitimime başladım. 94 yılında eğitimimi tamamladım ve doktor unvanı aldım.
Hı hı.
Daha sonra serbest çalıştım. Şu an Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nin Diş Hekimliği Fakültesi Periodontoloji Anabilim Dalı'nda Anabilim Dalı Başkanlığı yapıyorum.
O zaman hem diş etini konuşacağız bugün, hem periodontal sağlığı konuşacağız, hem de başka şeyleri de konuşacağız hocam.
Evet, bence de evet. Evet.
Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Diş hekimliğinde çok yanlış bilinen bir uygulama var. Yani ülkemizde daha doğrusu yanlış antibiyotik kullanımı. Yani görüyorsunuz siz de ağrı kesici yerine kullanıyor çoğu hastalar.
Evet.
Yani hani hap gibi kullanıyorlar ve Dünya Sağlık Örgütü tarafından da dünya üzerinde gereksiz antibiyotik kullanımının en fazla olduğu ülkeyiz maalesef.
Hap gibi, evet. Ülkeyi.
Ve tabii ki bunun pek çok farklı ileriye dönük bizlere zararları olacak. Yani antibiyotik direnciyle karşılaşacağız.
Evet.
Ben sizinle öncelikle bu gereksiz antibiyotik kullanımını ve antibiyotik direncini konuşmak istiyorum, rezistansını. Neler söylersiniz?
Fleming tarafından antibiyotik keşfedildiğinden sonra bir sürü enfeksiyonlarda önlendi. Yani halk sağlığı çok iyi bir düzeye geldi. Ama günümüzde hastalar Dişi ağrıyan hasta hemen antibiyotik kullanmak istiyor.
Evet, ağrı kesici kullanmıyor mesela, antibiyotik kullanıyor.
Ağrı kesici kullanmıyor, direkt bana antibiyotik iyi geliyor diyor. Sağlık Bakanlığı aslında direkt antibiyotiğin verilmesini yasakladı.
Evet.
Reçete olmadan kullanamıyorlar. Hani bize de çok sık geliyor, hemen bir antibiyotik yazar mısınız diye.
Evet.
Antibiyotiği genellikle biz diş hekimliğinde akut bir rahatsızlık var ise kullanıyoruz.
Enfeksiyon varsa kullanıyoruz. Evet.
Enfeksiyon akut, yani neden bahsediyorum? Hastanın ateşi varsa, halsizlik varsa ancak o şekilde kullanabiliyor. Sağlığını tehdit eden bir durum varsa. Ama hastalar rahatlıkla kullanmayı tercih ediyorlar. Şeker gibi aslında. Fakat bunun bir sürü tabii ki getirdiği yan etkiler var. Çünkü antibiyotik kullandığınız zaman o mikroorganizmaların hem yararlı hem zararlı mikroorganizmaları ortadan kaldırıyoruz.
Evet.
Bazı vitaminlerin bağırsaktan emilmesine yardımcı olan antibiyotikler de ortadan kalkıyor ve vücut direnci düşüyor.
Evet.
Savunma mekanizmamız zayıflıyor. Aynı zamanda bakterilerin patojenitesi daha da artıyor çünkü direnç kazanıyorlar.
Evet.
Onun için bir enfeksiyon olduğu zaman kültür çalışması yapılıp o şekilde antibiyotik kullanılmasında yarar var.
Tabii.
Yani rastgele olmaz.
Tabii. Yani postoperatif her cerrahi operasyondan sonra bile önerilmiyor. Yani yurt dışında da görüyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Yani her zaman ama yazmayınca bazen tepkilerle de karşılaşabiliyoruz.
Tabii.
Halbuki çok minör cerrahi operasyonlarda çok da gerekmiyor. Yani dediğim gibi hastalar çoğu zaman bunu ağrı kesici niyetine kullanıyorlar. Ve gereksiz antibiyotik kullanımı da bir süre sonra antibiyotik direncine sebep olabiliyor. Yani gerçekten hasta ihtiyacı olduğunda o antibiyotik vücut direnç kazandığı için işe yaramıyor. Bunu özellikle konuşmak istedim çünkü çok önemli bir konu ve maalesef bu konuda dünya şampiyonuyuz.
Evet, evet.
O yüzden de ilerleyen dönemlerde bu oldukça başımızı ağrıtacak.
Evet, evet.
O yüzden lütfen antibiyotiği ağrı kesici olarak kullanmayalım. Gerekli olduğu zaman kullanalım. Bu gerçekten çok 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 önemli. Şimdi diğer bir konumuz, bu da böyle eminim size de bu tarz hastalar çok geliyordur. Hani bana da çok geliyor. Diş taşı temizliği zararlı diye temizletmek istemiyor.
Ah,
Diş taşlarımı temizlettim, dişlerim sallanmaya başladı.
evet.
İşte diş taşı temizliği zararlı, ben böyle daha iyiyim. <laughs> Değil mi? Siz de çok karşılaşıyorsunuzdur bununla mutlaka.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Neler söylersiniz? Diş taşı temizliği zararlı mıdır? <laughs>
Diş taşı temizliği tabii ki zararlı değil. Şöyle, diş taşı nasıl oluşuyor? Önce onu bir inceleyelim. Önce eğer yeterli ağız bakımı yapmıyorsak vücudumuzda, ağzımızda bakteri plağı oluşuyor. Bakteri plağını oluşturmak için vücudun bir savunma mekanizması olarak oraya kireç ya da mineraller çökeliyor ve diş taşı oluşuyor. Diş taşı aslında vücudun bir savunma mekanizması olmasına rağmen onun bakteri plağı diş taşının pürüzlü yüzeyine daha çok tutunuyor. Supragingival diş taşı subgingival diş taşına dönüşüyor ve böylelikle hastalık daha derin boyutlara ilerliyor.
Diş taşları kaldırılmadığı zaman tabii ki o bölgede ciddi enfeksiyonlar meydana geliyor. Rahatlıkla da temizleyemediği için hasta, onun için diş taşlarının kaldırılması gerekiyor. Ve diş taşlarının kaldırılması da tabii ki yeterli değil. Hastanın çok iyi ağız bakımı yapması. Yani ağız bakımı eğitim şart <laughs> diyoruz.
Evet. Zaten gelen hastalara da ilk önce bir oral hijyen eğitimi veriliyor.
Onun gibi evet.
Yani önce bir fırçalamayı öneriyoruz zaten.
Ben gelen bütün hastalarıma önce ağız bakımı eğitimi veriyorum ve ağız bakımını yapıyorum. Yani o diş taşları, lekeler, her ne varsa onları temizliyorum. Çünkü onlar temizlenmeden yapılacak işlemler çok sağlıklı olmuyor.
Kesinlikle. Şimdi oradan paralel şuna devam etmek istiyorum. Tabii diş taşları da ağız kokusu dediğimiz halitozin sebeplerinden bir tanesi ve özellikle bu ağız kokusu şikayetiyle gelen çok hasta oluyor.
Hı. Evet, evet, çok.
Bazısı fizyolojik, yani hani sonuçta özellikle sabah herkeste olabiliyor ağız kokusu, gün içerisinde geçiyor ama patolojik olarak da pek çok farklı hastalığı ya da kötü ağız hijyenine bağlı olarak meydana gelen ağız kokusuyla şikayetiyle gelen çok hasta oluyor.
Evet. Sabah. Hı hı.
Siz ağız kokusu şikayetiyle gelen hastalara neler öneriyorsunuz, neler tavsiye ediyorsunuz? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şimdi, kliniğe gelen hastaların en önemli şikayeti diş eti kanaması ve ağız kokusu. Hatta hasta <laughs> geldiği zaman şöyle diyor, eşim ağız kokusundan çok rahatsız. Yani kendisi fark etmiyor, eşinin tehdidiyle geliyorlar.
Evet. Evet, evet. Geliyor.
İncelediğimiz zaman eğer ağızda diş taşları, bakteri plağı, derin çürükler varsa diş kaynaklı ya da diş eti kaynaklı diye düşünüyoruz. Bu konuda önce bir başlangıç tedavisi yapıyoruz. Eğer geçmezse, bir de tabii ki aldığımız anamnez esnasında ağız kokusu var dediği zaman işte burun, kulak, burun, boğaz bölgesinde bir rahatsızlık var mı? Mide rahatsızlığı var mı? Sindirim sisteminde bir bozukluk var mı? Şeker hastalığı var mı?
Evet.
Çünkü şeker hastalığında çok kendine tipik bir aseton kokusu mevcut.
Kokusu oluyor.
Böbrek hastalarında da amonyak gibi bir, evet, onlarda da öyle bir koku var.
Amonyak kokusu var. Evet.
Tabii biz artık bunları ayrıt edebiliyoruz.
Evet.
Hastaya başlangıç tedavisi yaptıktan sonra zaten birinci ya da ikinci seansta hasta geldiği zaman kokunun azaldığını söylüyor. Eğer periodontal kaynaklı ise. Periodontal kaynaklı değilse de diğer tedavilere hastayı yönlendiriyoruz.
Evet. Aslında burada önemli olan şu, yani ağız kokusunun sebebi ne? Yani yapılan çalışmalarda %70-80 oranında kötü ağız hijyeni, işte ağızdaki kötü protezler, protezlerin altındaki yemek birikimi, hijyen eksikliği, dediğiniz gibi periodontal hastalıklar, yani total olarak oral kaviteyle ilişkili problemlerden kaynaklandığı bildirilmiş.
Evet. Evet.
Daha %20-25 oranında da sistemik hastalıklardan bahsettiğiniz gibi işte böbrek hastalıkları, üriner sistem hastalıkları, işte mide bağırsak reflüsü çok olan hastalarda mesela çok olabiliyor.
Evet, evet, evet. Hı hı. Evet, reflüsü, evet, onlar da çok fazla, evet.
Bunun dışında özellikle Burnunda deviyasyon olan ve burnuna deviyasyon olan hastalarda da, evet, bademcik yani tonsil olan hastalarda da çok ciddi ağız kokularıyla karşılaşabiliyoruz.
Olanlarda. Bademcik. Hı hı. Evet.
O yüzden dedim ki bunun oral kaviteyle mi alakalı olduğu yoksa sistemik bir hastalıkla mı alakalı olduğu ayrımını yapıp ona göre tedavi yapmak lazım.
Tabii tedavi yönlendiriyoruz. Evet, evet. Ama önce sağlık ağızdan başladığı için ilk planda ağız sağlığını optimum seviyeye getirmeye çalışıyoruz.
Bir ağzı, evet, evet. Ve çinko içerikli gargaraların da özellikle birazcık daha halitozise etkili olduğu da değil mi?
Evet, evet. Evet, gargaralar da etkili ama sonuçta en etkili olan hastanın çok iyi seviyede ağız bakımını yerine getirmesi lazım.
Öne girmesi.
Hijyen koşulları yerine gelmediği zaman olaylar çeşitli boyutlara geliyor. Dişlerimizi günde 2 kere fırçalamamız gerekiyor 3'er dakikadan.
Evet.
Fırçalamadığımız zaman mesela yemek yedik, gece yattık. Oradaki bakteriler o bölgede tabii ki kokuşmaya neden oluyor. İstila ediyorlar ağızdaki birikintileri. Sabah kalkıldığı zaman normal dediğin gibi o bir ağız kokusu olması ama ilerleyen saatlerde açlık, çok uzun süreli açlık, az su içme de ağız kuruluğuna neden olduğu için bu konularda etken.
Uzun süreli açlık, evet. Uzun süreli açlık. Evet, evet, evet. Dili de temizlemek lazım. Dil üstünde de böyle dil üstünde de böyle hastalar temizleyemiyorlar bazı durumlarda ve o da ciddi ağız kokusuna sebep olabiliyor.
Dili de evet, evet, evet. Tabii, tabii, tabii. Aslında normalde mekanik olarak değil, dudaklar, yanaklar temizliği sağlıyor ama yeterli olmuyor.
Evet.
O yüzden fırça, diş ipi, dil temizleyicisi, uygun bir gargara.
Evet, doğru. Evet.
Gargaralarda çok uzun süre hani kullanmak, onları da çok tavsiye etmiyoruz ama olay ortaya çıkıp işte ortadan kalkana kadar bir süre kullanabilirler.
Evet, doğru, evet. Evet, kolay. Evet. Şimdi başka bir popüler konu var, onu konuşmak istiyorum. Herkes istiyor ki ben beyaz dişlerim olsun. Yani işte dişlerimizi beyazlatalım. Tabii ki bunun da pek çok farklı sebebi var. Yani hani genetik olarak da kişilerin dişleri çok beyaz olamayabiliyor.
Tabii.
Bazı durumlarda beyazlatma yapılabiliyor. Bazı durumlarda protezle hani bu iş sağlanabiliyor.
Tabii, tabii. Laminelerce.
Ama insanlar tabii ki öncelikle bu beyazlatma çok popüler olduğu için satılan bu beyazlatma ajanlarını falan çok merak ediyorlar. İşte karbonatla ovuyorlar dişlerini ya da pek çok farklı şu an piyasada evet böyle beyazlatma ajanları, tozları çıkmış.
Tuz.
İşte evde kullanılan beyazlatma kitleri. Yani bunlar marketlerde bile satılır hale geldi.
Evet.
Aslında bunların kullanımının ne kadar sakıncalı olduğunu sizin de ağzınızdan duymak istiyoruz. Çünkü gerçekten bu çok önemli bir konu. Ve yanlış kullanım sonucu diş etlerini, dişini tahriş eden hastalarla sık sık karşılaşıyoruz.
Tabii tahriş ediyor.
Siz neler söylemek istersiniz?
Şimdi en yaygın kullanılan bu beyazlatma ajanları çıkmadığı zamanlarda hastalar işte karbonatla, tuzla dişlerindeki renkleşmeleri kaldırmaya çalışıyorlar.
Evet.
Fakat bunlar büyük granli olduğu için dişlerin üzerinde çiziklere neden oluyorlar.
Dişlerin üzerinde çizikler olduğu için de daha fazla renkleşme meydana geliyor.
Evet.
Yani zararlı. Son yıllarda diş beyazlatma ajanları kullanılıyor. Evet, biz de özel kliniklerimizde bunları uyguluyoruz ama her maddeyi de kullanmıyoruz. Hani dokuya zarar vermeyecek, orayı koruyacak, sağlıklı beyazlatma oluşturacak maddeleri tercih ediyoruz. Her firmanın beyazlatma ajanını da kullanmıyoruz. O yüzden özellikle marketlerde satılanların içeriklerini bilmediğimiz için onların kullanılmasını tavsiye etmiyorum. Daha fazla zararlar verebilirsiniz. Çünkü siz ağzınızdaki, tabii doktor kontrolünde olmadığı için derin kaviteler olan bölgelerde de o ilaçları kullanırsanız, minelerde defekler varsa oraların daha çok aşınmasına neden olabilirsiniz. Yani sağlık, estetik amaçlı yapılan bir işlem sağlıksız bir olaya sebebiyet verebilir.
Evet. Evet.
O yüzden doktor kontrolü olmadan kullanmamalarını tavsiye ediyorum.
Evet. Yani bu konuda benim de bir mesajım olacak izleyicilerimize. Evet, herkes istiyor bembeyaz dişleri olsun. Ama lütfen bu sosyal medyada ben kullandım, çok iyi geldi, ailemizin beyazlatıcısı gibi bu tarz şeylere lütfen itibar etmeyin. Beyazlatma işlemi çok çok önemli ve diş hekimi kontrolünde yapılması gereken işlemlerdir ve size bir ajanın kullanılması gerekiyorsa eğer bunu da diş hekiminize sorun. Mutlaka içeriğini bilmediğiniz şeyleri kullanmayın. Sonra inanın şöyle vakalarla karşılaşıyoruz. Beyazlatıcı kullanmış, diş etlerinde yanık meydana gelmiş.
Evet.
Dişlerinde ciddi anlamda hassasiyetler meydana gelmiş. Hatta diş nekrozu olmuş, yani ölmüş. O diş, ölen diş iyice rengini kaybediyor, grileşiyor ve kanal tedavisine gidiyor. Bazen çekime gidiyor. İnanın çok ileri komplikasyonlara sebep olabilecek şeyler bunlar. O yüzden lütfen bu konuda kesinlikle diş hekiminizin tavsiyesine uymanızı ben özellikle rica ediyorum sizlerden.
Evet.
Bu tarz reklamlara da çok inanmasınlar.
Diş macunları da var, beyazlatıcı diş macunları.
Evet.
Onların da grenleri fazla, hani daha büyük olduğu için onlar da uzun süre kullanımda zarar verebilir.
Evet. Evet.
Zaten biz hekim olarak önerimiz şu hastalara devamlı aynı macunu da kullanmasını önermiyoruz.
Evet, dönüşümlü olarak.
Dönüşümlü kullanmasını, çünkü hepsinin içerisinde antibakteriyel madde var, aşındırıcı özellikleri farklı.
Evet, dönüşümlü.
Devamlı aynısı kullanıldığı zaman aynı problemlerle karşılaşılabiliyor.
Evet, doğru, doğru. Şimdi bu yapılan yanlışlardan biri, yani diş ağrısı biliyorsunuz vücuttaki en şiddetli 3 ağrıdan biri.
Evet.
Hastalar bazen çaresiz kalıyorlar. İşte o ağrıyan yere alkol basıyorlar, kolonya basıyorlar.
Evet, evet, evet.
Bu sefer de ne oluyor? Üstüne bir de diş eti yanığı meydana geliyor.
Evet, evet, evet.
Şimdi bu konuyla ilgili siz de çok karşılaşmışsınızdır eminim, yani bu ve buna benzer pek çok vakayla.
Bu konuyla ilgili neler söylersiniz, neler tavsiye edersiniz?
Şimdi şöyle, tabii ki alkol kullanımı üzerine aspirin basıyorlar.
Evet.
Aspirin zaten asitik bir şey, orayı yakıyor ve ülsere neden oluyor.
Asitik, evet.
Yani iki ağrıyı birden çekiyor hastalarımız. O yüzden bu tür uygulamaları çok tasvip etmiyoruz. Onun yerine işte, yani neyi geciktiriyorsunuz? Bir gece ağrıyor, ertesi günü hekime gidebilirsiniz.
Evet, evet.
Bu amaçla bir tek karanfil yağı var. Belki hani onu bulabilirseniz onu o anlık koyabilirsiniz ama ertesi günü tedaviye gitmeniz gerekiyor. Çünkü ne kadar ertelerseniz minik bir diş çürüğü büyüyor, kanal tedavisine. Kanal tedavisi olmazsa nekroza, nekroz olmazsa çekime gidiyor.
Evet.
Bazen hastalar muayenehaneye geliyor, dişim ağrıyor diyor. Bir bakıyorum o bölge kıpkırmızı ve ülsere. Yani o çürük o bölgede o nekrozu yapmaz, doku nekrozunu yapmaz.
Evet.
Hemen hasta söylüyor, ben oraya işte aspirin koydum, kolonya bastım, alkol bastım diye.
Kolonya bastım, aspirin bastım.
Bunları tabii ki önermiyoruz.
Evet. Şimdi konuşmak istediğim çok önemli bir konu da sigara.
Sigara, evet.
Yani maalesef toplumda çok ciddi anlamda yaygın bir şekilde kullanılıyor. Ve bizim de oral kavitede pek çok farklı komplikasyona yol açan yara iyileşmesindeki gecikmelere tutun, işte dişlerdeki renklenmelere, ağız kanserlerinin en büyük sebeplerinden bir tanesi.
Çok. Evet, evet, evet.
Siz sigaranın sebep olduğu patolojilerle ilgili neler eklemek istersiniz?
Şimdi sigaranın biliyorsunuz genel sağlık, sizin söylediğiniz gibi genel sağlığımızı tehdit eden bir özelliği var.
Evet.
Yani ilk başta bahsedilen akciğer kanseri.
Evet.
Yani en önemli etkenlerinden bir tanesi. Tabii ki akciğerlere inene kadar bu ağız içinden en yakın teması ağız içinde oluyor. İki tür etkisi var. Bir ısı etkisi var, bir de katran etkisi var. Yani en basitinden o bölgedeki diş etinin yapısını değiştiriyor. Ağızdaki mikroorganizmaların, daha patojen mikroorganizmaların çoğalmasına neden oluyor ve hastalık ilerliyor. Tedavi öncesi ve tedavi sonrası aslında sigarayı implant cerrahisinden önce, ha bir de şöyle bir şey, yani eğer hasta çok ciddi sigara içiciyse zaten implant yapmayı tercih etmiyoruz. Yapıldığı zaman kemik iyileşmesi çok iyi olmadığı için implantın başarısız olma ihtimali sigaradan dolayı daha yüksek oluyor.
Başarısız olma ihtimali yükseliyor.
Evet, o senin konun olduğu için daha iyi biliyorsundur.
Evet, evet. Evet. <laughs>
Sigaranın ısıl etkisi ve katran etkisi o bölgeyi hastalıklara daha zemin hazırlıyor. Bir kere nikotin lekeleri estetik olarak da çok zararlı. Aynı zamanda sigara içerken pigmentasyon oluyor dediğin gibi.
Evet, evet.
Onlar benign pigmentasyonlar ama zamanla biliyorsunuz bunlar bir süre sonra başka malin hale gelebiliyor.
Malin hale gelelim. Hele.
Gırtlak kanserlerine neden olabiliyor.
Dudak kanserleri neden olabiliyor mesela.
Dudak, evet ve dokularda verdiği hasar, o bölgedeki lokal hasarlardan bahsedersek nikotinin etkisiyle dokuların iyileşmesine engel oluyor. Genelde şöyle de bir yanlış düşünce var. Ben sigara içiyorum ama diş etlerim kanamıyor. Oradaki sigaranın oluşturduğu etkiden dolayı sanki önce bir vazodilatasyon oluyor, sonra bir vazokonstrüksiyon oluyor. Tabii bunu şöyle anlatacağım. Hastalık gölgeleniyor. Gölgelendiği için hasta, yani diş etimde kanama yok diyor ama hastalık ilerlemiş ve kemiği seviyesini eritecek boyuta ulaşmış oluyor. O yüzden buna çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Semptomları baskılıyor.
Semptomları baskılıyor ama olay ilerliyor. Bizim yaptığımız tedavinin başarısını da etkiliyor.
Evet. Ben bir de şunu eklemek istiyorum. Özellikle bizim cerrahi operasyonlar sonrası, en basit diş çekiminden tutun, yapılan pek çok oral cerrahi operasyonlar sonrası mümkün olduğunca 24 ila 72 saat minimum süre içerisinde, yani tercihimiz hiç içmemeniz ama 24 ila 72 saat minimum içmemeniz.
Bilmiyorum.
Ama hasta diş çektiriyor, hemen dışarıya çıkıyor, bir sigara yakıyor, sigara içiyor. 2 gün sonra neyle geliyor? Çok şiddetli kavite ağrısıyla, alveol, dry socket dediğimiz diş ağrısından da beter bir komplikasyonla geliyor.
Soket geliyor.
O yüzden de lütfen sigara konusunda da çok hassas olalım. Yara iyileşmesini ciddi anlamda bozduğunu, ağız ortamında da pek çok farklı patolojilere, kötü huylu tümörlere de sebep olduğunu bilelim.
Evet.
Bu hatırlatmayı özellikle yapmak istedim ben sizlere. Şimdi süremiz az kaldı. Ben özellikle bir iki soruyu daha konuşmak istiyorum.
Tamam.
Şimdi hareketli protez kullanan hastalarımız oluyor. Total ve hareketli protez kullanıyorlar. Temizliği için protezleri çamaşır <laughs> suyuna bile batırdıkları oluyor. Sonra protez bir geliyor. Böyle tanıyamıyoruz protezi. Siz protezlerin temizliği için neler öneriyorsunuz ve hastalara neler tavsiye ediyorsunuz?
Şimdi şöyle, hastalar bunu çok sıklıkla yapıyorlar.
Evet.
Çamaşır suyu, evet biz de diş hekimliğinde çamaşır suyunu kanal tedavilerinde kullanıyoruz. Çok iyi bir dezenfektan. Ama bunun konsantrasyonu çok düşük. Toksik etkisi yok. Yani ağza değdirmemeye çalışıyoruz zaten. Rubber damler kullanıyoruz.
Yani aynı kimyasal yapıda çok daha düşük seyreltilmiş şeyi kullanıyoruz aslında.
Düşün, evet.
Evet.
Bu halk evdeki o çok kuvvetli şeyi kullandığı zaman, çamaşır sularını, sodyum hipokloriti kullandığı zaman biliyorsunuz renk açıcı.
Evet. Sodyum hipoklorit.
Bir kere protezin rengi açılıyor. Hani temizlik yapalım derken protezin rengi açılıyor ve kimyasal yapısı değişiyor protezin ve protez daha kırılgan bir hale geliyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Aynı zamanda onu kullandığı zaman hasta toksik etkisini de şey yapabiliyor.
Nefesiyle alabiliyor.
Evet.
Onun da zararlı etkileri var.
Tabii.
Biz bunun için zaten özel üretilmiş şeyler var, haplar var. Onları gece protezlerini çıkarıyor, o hapların içerisine koyuyorlar, bardağın içerisinde. Onlar rahatlıkla kimyasal olarak onları temizliyor ve hiçbir zararlı da olmuyor.
Evet, evet. Yani hazır temizleyici preparatlar, onları mesela protezler için kullanabilir.
Fırçalar, mesela özel protez, total protezler için büyük çok güzel fırçalar var. Onlarla temizlesinler.
Evet, evet.
Yani normal macun da kullanabilirler. Yani amaç oradaki şeyi uzaklaştırmak. Hani kimyasalları tabii ki tabii.
Hiç olmadı suyun altına tutsunlar, değil mi?
Ya o suyun altına tutulmak da gene bir etkili ama gene mikroorganizmalar temizlenmeyebilir işte.
Evet. Uzmanları da.
Ama güzel fırçalarla işte bu tabletlerle uzun süre uzun süre kullanmak istiyorlarsa tabii ki.
Evet. Tabii ki. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Halk arasında kan sulandırıcı ilaç dediğimiz ilaçları kullanan çok hasta oluyor.
Hmm.
Mesela işte aspirin türevi, Coraspin, Ecopirin, işte Plavix, Coumadin, bu tarz ilaçları kullanan çok hastalar oluyor.
Onlar çok yaygın, evet.
İşte kardiyak rahatsızlıkları ötürü, işte ne bileyim emboli geçirmiş oluyor, işte felç geçirmiş oluyor hasta.
Evet.
Doktorları tarafından pek çok sebeple kan sulandırıcı kullanıyorlar. Ama diş çekimi öncesi kafalarına göre bu kan sulandırıcıları kesiyor hastalar.
Tabii.
Bu da çok yanlış, doğru yani yanlış uygulamalardan bir tanesi. Yani hasta diş hekimine hiç gelmemiş, kendi kafasına göre kesiyor, bir 5 gün geçiyor, öyle geliyor diş hekimine.
Evet, evet, evet.
Bu konuda neler söylersiniz? Hastalara neler tavsiye edersiniz?
Şimdi sağlık çok önemli. Genel sağlık çok önemli. Genel sağlık bozulduğu zaman onun tabii ağız içi belirtileri de ortaya çıkıyor. Doktoruna gelen bu tip sistemik rahatsızlığı olan hastalara zaten biliyorsunuz ilk önce güzel bir anamnez alıyoruz. Böyle bir hastalığı varsa ki bu bahsettiğiniz bütün hastalıkları olan hastaların ben doktoruna yazı yazıyorum.
Konsültasyon yazmamız gerekiyor.
Evet.
Evet.
Konsültasyon sonucunda nasıl bir uygulama yapılacağını ben ona yapacağım, doktoruna yapacağım işlemleri yazıyorum. Onun karşılığında da bana bir cevap geliyor. Bazısı kesmeyebilirsiniz diyor. Bazısı 3 gün önceden, bazısı onu tamamen kendi doktoruna bırakmamızda yarar var.
Tabii, tabii, tabii.
Kendi başımıza karar vereceğimiz, o sorumluluğu alacağımız bir durum değil. Çok minik operasyonlarda belki hani kesilmeyebilir ama ciddi işte bir 20 yaş dişi çekilecekse, bir implant cerrahisi yapılacaksa bu tür uygulamalarda kesilmemesinde, yani doktorundan izin alınmadan kesilmemesinde yarar var.
Tabii, tabii. Ya, evet. Sonra çok daha büyük sıkıntılarla karşılaşabilir hasta.
Evet, evet, evet. Emboli olabilir yani.
Evet, evet, evet. Peki son olarak şunu soracağım. Bu eklem problemi ve diş sıkması olan hastalar bazen geliyorlar. Sürekli sakız çiğnediklerini söylüyorlar.
Evet, evet, evet.
Yani böyle eklemim çalışsın falan filan diye. Bu da çok yanlış uygulamalardan bir tanesi.
Evet,
Problemi daha da şiddetlendiren bir alışkanlık bu.
evet. Şöyle, normalde bizim dişlerimiz yutkunma ve yemek yeme dahil 24 saatlik dilimde sadece 17,5 dakika birbirlerine değiyorlar.
Bu 17,5 dakikayı siz sakız çiğneyerek ya da dişlerinizi sıkarak arttırırsanız eğer ya dişlerinizde aşınmalara neden oluyorsunuz ya da periodontal problemlere neden oluyorsunuz ve yani onlar belki tedavi edilebilir ama eklemde meydana gelen rahatsızlıkların tedavisi biraz daha zor ve zaman alıcı oluyor ve kesin çözümde bulmakta zorlanıyoruz.
Zor ve zaman alıcı oluyor. Evet. Yok. Yok, yok.
O bölgeyi çok fazla zorlamamak gerekiyor. Onun için eğer eklem ağrılarınız varsa çok fazla sakız çiğnemeyin, yani o teması arttırmayın. Ya da ağzınızda yüksek bir dolgu, bir protez varsa onun düzeltilmesi gerekiyor. O yüzden gerçekten çok ciddi bir problem bu diş sıkma, diş ağrısı, eklem ağrısı hastaları çok üzen bir durum.
Evet. Evet. Evet, aslında daha pek çok soru var ama bitti süremiz.
Onlara evet.
Ama çok soruya da cevap verdik bence.
<laughs> Bence
Yani bence bunlarla çok sık karşılaşıyoruz ve böyle hap gibi tane tane küçük bilgilerle bence güzel oldu.
İnşallah yararı olursa sevinirim.
Çok teşekkür ediyorum. Katılımınız çok değerliydi. Meslek hayatınızda, çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz.
İyi ki çağırdın, iyi ki geldim. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bugün dediğim gibi doğru bilinen yanlışları, bizlerin çok fazla, çok sık gördüğü hataları sizlerle paylaşmak, bir nebze olsun bu konularla ilgili aydınlatmak istedik. Bir hekim olarak amacımız bu programda bu olsun istedik. Sormak istediğiniz sorular varsa, konuşmamızı istediğiniz konular varsa lütfen sosyal medya hesaplarından bizlere yazın.
Tamam.
Seve seve cevap veririz, konuşuruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Sağlıklı gülüşler. <laughs>